Değerli İstanbul Times T V izleyenleri, sokak röportajımız tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi de İstanbul'un nüfus olarak en büyük ilçesi olan Esenyurt'tayız. Vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ne sorardınız veya ne istersin diye soruyoruz. Hep beraber videomuzu izliyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ne sorardınız veya ne isterdiniz efendim?
Yani e, ülkede fikir özgürlüğünün önünün açılmasını isterdim. Düşünce hürriyetinin önünün açılmasını isterdim. Gazetecilere baskının kaldırılmasını isterdim. İçerideki gazetecilerin serbest bırakılmasını. Ya bir sürü şey o kadar karışık ki. Sorunlar o kadar birbirine girmiş ki. Baştan mı başlayalım, nereden başlayalım? Ben devim demişler ya, devenin de, neren yamuk diye, o da her tarafım yamuk diye. Yani memleketi düzeltmesini isterdim açıkçası.
Vallahi ilk önce bu piyasayı sormak gerekiyor.
Mesela
Ben bir işverenim ama boş geziyorum. Bak, bir işletme sahibiyim ama boş geziyorum. İş yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ne isterdiniz veya ne sorardınız kendisine?
Şu anda derim ki Sayın Erdoğan, Allah'ını seversen artık istifa et. Biz seni istemiyoruz bu ülkenin başında. Ülkeyi mahvettin. Ne insan hakları var, ne kadın hakları var, ne e, bireysel haklar var. Demokrasi ülkeden kalktı. Sen imparatorluk hayali kuruyorsun. Cumhuriyeti yıkamazsın. Artık lütfen istifa et. on sekiz yıldır bu ülkenin başındasın. Yeter. Başka, başkası gelsin. O altı yüz tane milletvekili parlamentoya girmiş. Hepsi bu vasıflara sahiptir. Bu ülkenin başına geçebilirler. Ama sen şu anda lise mezunu bile değilsin ya.
İstifa et diyeceksiniz.
He?
İstifa et diyeceksiniz.
Tabii istifa etsin artık.
Ama abi nasıl lise mezunu değil ya? Cumhurbaşkanı olmak ile üniversite mezunu şart.
Mezunu, İmam Hatip mezunu. Kardeşim sen Cumhurbaşkanı olabilmen için zaten Cumhurbaşkanı değildir. A K P Genel Başkanı'dır. Lütfen diplomanı çıkar de ki ben şu üniversitede şu bölümde mezun oldum.
Şüpheleriniz mi var?
Yok.
Yok, diploması olmadığına dair şüpheniz mi var?
Tabii ki var. Binlerce defa insanlar istedi ondan. Kardeşim çıkar. Al ulan de ki al.
Diploma bu, numarası bu, numarası bu, araştırın.
Ben bilmiyorum.
Erdoğan'dan mı? Canının sağlığını Allah'tan dilerdim. Allah uzun ömürler versin derdim.
Hiçbir şey istemezdim. Çünkü yapmaz.
Yapmaz.
Bu yaptığı adaletsizliği sorardım. Başka bir şey sormazdım ona.
Niye adaletsizlik yapıyorsunuz diye sorardınız. Peki.
Valla onu hiç düşünmedim de daha fazla hizmet yapmasını, halkın yanında daha fazla olmasını.
İsterdiniz.
E tabii.
Vallahi lanet olsun derdim senin yediğin içtiğin ekmeğe.
Neden?
Neden? Çünkü bu memlekete bir tane, yani beğenmedi Atatürk'ün bütün malını sattı sattı yedi. Bir tane bir şey bırakmadı. Bir tane
Efendim yol yaptık, köprü yaptık, üniversite yaptık, hastane yaptık diyorlar. Ya usta senin köprüsünü.
hastane. Benim de arkadaşımın hastanesi var. O hastane devletin değil ki.
Yani, yani hizmet yaptık diyorlar ama yani.
Ya ne hizmet? Hizmet yaptı işte, kendi yandaşlarına şey yaptılar. Sen söyle adını. Ee, para kazan. Yani devletin şöyle uyanacaksın kardeşim. Devletin malı, zimmeti, malı yandaştaki şirketlere zimmet geç, zimmetine geçti. Olay bu. Öyle işin özeti böyle bakacaksın.
Şu Sayın Cumhurbaşkanıma ben on altı sene ben peşine gittim.
Refah Partisi'ndeyken mi?
Refah'ta ve Fazilet'teyken. Fakat iki bin ikide çıktı, dedi ki ben milli görüş gömleğini değiştiriyorum. Ben dedi yönümü batıya ve e, muhafazakar bölüme döndüm dedi. Ben dedi manevi, ahlak ve manevi ve İslam mücadelesi olmaz dedi. Ve bugün Amerika'nın ve Siyonizmin uşaklığını yapıyor.
Siz destek verdiniz mi AK Parti'ye hiç efendim?
Kesinlikle vermeyiz çünkü bugün AK Parti bugün din tüccarlığı yapıyor. C H P'de P K K ve terörist tüccarlığı yapıyor.
İkisi de
Vermem, vermem. Ben Saadet Partisi'ne veririm.
Tamam.
Sağlığına her zaman dua ediyorum. Teşekkür ederim.
Valla nasıl bu kadar bir adaletli cumhurbaşkanı olduğunu sorardım, bu adil olmasını da teşekkür ederdim ona.
Ben ondan şunu isterdim. Şöyle işsizler işine git, işi, iş, işine gitsin. Üniversite bitirenler görevine başlamasını isterdim. Bu genç İş, işsizliğe çözüm ve artı hala memur ataması olmayanların da atamasının olmasını isterdim.
Yani işsizliğe çözüm.
Çünkü Türkiye'ye gelen Türkiye'ye gelen yabancı insanlar insanlar onlar da insandır. Ona saygı duyuyorum ama bizim ülkemizdeki yaşayan He, bizim ülkemizde yaşayan insanların sıkıntıları varken onlara çok fazla kolaşması da bence yanlıştır.
Önce kendi vatandaşımız diyorsun.
Kendisine ne sorardım? Kendisine bir kere bu son çıkan cezaevi yasasından e, buna biz bir şekilde buna razı değiliz, memnun değiliz. Çok yanlış bir e, evet e, biraz önce arkadaşın da dediği gibi bazı yerlerde tabii insanların yani içi tutulma taraftarı değiliz. Yani bazıların e, suçsuz yere yatanlar var. Onlar çıkmış olabilir. Ona bir şey diyemiyoruz. Ama bizim düşüncemiz siyasi suçları kesinlikle çok yanlış bir şeydi. Yanlış bir politika. Siyasi suçları içeride bırakılmaması lazım ve gazetecilerin, yazar çizerlerin içeride sırf e, Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı e, kullandığı bazı şeylerden dolayı içeride tutulmasına çok büyük e, yanlış bir şey. Yani bu fikir özgürlüğüdür. Herkes konuşabilir. Yani eğer bu ülkede birisi Cumhurbaşkanı karşısına çıkıp da bir sorun ve bir şey sormasa, yani onların yaptığı bir hatasını eleştirmese bu nasıl demokrasi olabilir? Yani biz bunu tasvip etmiyoruz. Yani çok yanlış bir şeydi.
Ne sorardım? Özellikle Suriyelilerin gitmesini isterdim.
Bunları bir an evvel gönder.
Heh, Suriyelilerin buradan çıkmasını isterdim. Neden? Çünkü Türkiye'de en basit bir örnek vereyim. Ee, domates diyelim ki yüz bin ton üretiliyor. Şimdi bu yüz bin ton Türkiye'nin kendi nüfusuna fazla bile geliyordu. Dışarıda ihracat ediyordu. Ama şu anda ne oluyor? Kendi içimize bile yetmiyor. Ekonomik pahalılık sebebi, hayatın zorluğunun sebebinin benim gözümde büyük ölçüde, büyük ölçüde Suriyeliler.
dört milyon Suriyeli.
Biraz daha ılımlı adam gibi olsa yeterli ya.
Tamam.
Türkiye özgürlük gelsin, huzur gelsin.
Huzur gelsin. İkinci soru. Cumhurbaşkanı Erdoğan karşınızda olsa ne sorardınız veya ne isterdiniz kendisine efendim?
Ya ne sorar şu anda evimiz açız yani. Ya ben mesela bir buçuk ekonomi sıkıntı var.
Ekonomik sıkıntı var.
Ben bir buçuk aydır evdeyim. Benim üç tane çocuğum var. Çalışmıyoruz.
Bu pandemiden dolayı mı?
Ya pandemiden dolayı yani.
Normalde işiniz vardı.
Ya tabii çalışıyorduk yani. İyi kötü çalışıyorduk.
Ama şimdi yok.
Şu anda yok. Bir buçuk aydır ben evdeyim.
Ne olacak durumumuz diyecekler.
Yani işimiz Allah'a kalmış. Yani dua ediyoruz. İnşallah iyi olur diyoruz ama bilmiyoruz yani sıkıntı çok.
E, ne isterdim? Doğru, güzel bir soru. E, güzel bir soru. Ülke için ne yaptık? Nereye gidiyoruz? Ne, yap ne yapacağız?
Türkiye için ne yaptı? Köprü yaptık, yol yaptık, baraj yaptık diyecek abi, o belli. Başka ne sorardın?
Getirisi var mı bana? Yani Anadolu insanına getirisi var mı? Yok. Kim kime getirisi var? Bir ağa baba alıyor, onu kullanıyor. elli yıl sonra kira, kira, kiralayıp alıyor. Ondan sonra artık biz onu görür müyüz, görmez miyiz belli değil.
Onlara faydası var diyorsun.
Tabii ki.
Ne zaman vatandaşına bakacak diye sorardım. Yandaşlarına değil de vatandaşlarına.
E biz beş milyon kişiye bir milyarla para gönderdik. Sosyal adamlar var, kimse aç değil, açıkta değil diyorlar. Ne?
Ben üç aydır işsizim. Kronik hastayım, Behçet hastasıyım. Hiçbir yardımlaşma yok. sekiz tane cimer dilekçem var. Hiçbir dönüş sağlamadılar.
Burunu kapat, ben daha soracağım.
Bu projede müteahhit değil esnaf kazanacak, doğal yaşam kazanacak. Modern sanayi sitesinde temel atma aşamasına gelinmek üzere. Proje biraz daha büyütüldüğünden dolayı az sayıda yeni ortak alımı yapılacaktır. Muhteşem bir sanayi sitesi kooperatifine az sayıda ortak alınacak. Alırken kazanmak istiyorsanız acele edin. İşte iletişim numaralarımız: telefon sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş dokuz doksan kırk dokuz, G S M sıfır beş yüz kırk beş beş yüz sekiz elli beş kırk.